Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? İş hayatında, hatta günlük yaşantımızda etrafımız ne kadar çok veriyle dolu. Peki bu veri okyanusunda boğulmak yerine onu bir süper güce dönüştürebilir miyiz? Gelin bu işin içine bir girelim bakalım. İşte hepimizin ortak derdi bu aslında. Excel dosyaları, veri tabanları, her yerde biriken tonlarca veri. Ama bu rakamlar, bu metinler bir yığın halinde duruyor ama ne anlattığını bir bakışta çözmek neredeyse imkansız. Veri orada bir yerde duruyor, evet, ama hikayesi tamamen gizli. Neyse ki bu veri karmaşasının çok şık bir çözümü var. Veri görselleştirme. Yani en basit haliyle o karmaşık rakamları alıp herkesin anlayabileceği grafiklere, haritalara, raporlara dönüştürme sanatı. O anlamsız gürültüyü alıp dinlemeye değer bir melodiye çevirmek gibi bir şey. İşte asıl soru bu. Elinizdeki o değerli veriler size bir şeyler fısıldıyor, bir hikaye anlatmaya çalışıyor. Peki siz bu sesi duyabiliyor musunuz? Onu anlayacak doğru araca sahip misiniz? İşte tam da bu noktada sahneye Tableau çıkıyor. Tableau, günümüzün en popüler iş zekası ya da havalı adıyla Business Intelligence araçlarından biri. Ve görevi de tam olarak bu. Sizin için bir veri tercümanı olmak.
Yani işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Tableau, teknik bir geçmişi olmayan, kod yazmayı bilmeyen bizler gibi insanların bile devasa verilerle adeta sohbet etmesini sağlıyor. Kodlama yok, karmaşık formüllerle boğuşmak yok. Sadece siz, verileriniz ve sezgileriniz varsınız.
Bu benzetme aslında durumu mükemmel özetliyor. Tableau, o dağınık ve anlamsız görünen sayı yığınını alıyor ve onu herkesin bir bakışta anlayabileceği, üzerine konuşabileceği kristal netliğinde görsel hikayelere çeviriyor. Peki, bu sihirbazlık tam olarak nasıl oluyor? Aslında tüm olay üç basit adımdan ibaret. Tabloyu anlamak demek, bu üç adımlık yolculuğu anlamak demek. Gelin bu yolculuğa beraber çıkalım. İşte bütün sır bu üç adımda. Önce veriniz nerede olursa olsun ona bağlanıyorsunuz. Excel, bulut, veri tabanı fark etmez. Sonra en eğlenceli kısım geliyor. Sürükle bırak yöntemiyle adeta verilerinizle oynuyorsunuz, sorular soruyorsunuz, grafikler yaratıyorsunuz. Ve son olarak bulduğunuz o değerli bilgileri, yani içgörüleri herkesin etkileşime geçebileceği interaktif bir raporda, yani bir dashboard'da paylaşıyorsunuz. Olay bu kadar basit. Peki, bu kadar güçlü bir araç gerçek hayatta kimin işine yarıyor, nerelerde kullanılıyor? İnanın bana, kullanım alanı o kadar geniş ki şaşıracaksınız. Finanstan sağlığa, perakendeden eğitime, aklınıza gelebilecek neredeyse her sektör daha akıllı kararlar almak için Tableau'ya güveniyor. Bu da bize onun ne kadar esnek ve güçlü olduğunu gösteriyor, değil mi?
Hadi gelin, bunu biraz daha canlandıralım gözümüzde. Mesela bir satış ekibini düşünün. Anlık olarak hangi bölgenin daha iyi performans gösterdiğini görüyorlar. Ya da bir pazarlama departmanı hangi reklamın işe yaradığını, hangisinin yaramadığını saniyeler içinde anlıyor. İşte Tableau tam olarak bunu yapıyor. Her departmanı kendi verisinin efendisi haline getiriyor.
Şimdi Tableau dediğimizde aslında tek bir programdan bahsetmiyoruz. Bu daha çok bir alet çantası gibi, veri yolculuğunun farklı adımları için tasarlanmış bir ürün ailesi, yani bir ekosistem.
Bu alet çantasının içinde desktop, server, online gibi farklı araçlar var. Her birinin özel bir görevi var ama hepsi tek bir amaç için, yani veriyi anlamlı hale getirmek için uyum içinde çalışıyor. Şimdi en temel iki tanesine, en çok karıştırılan ikisine odaklanalım.
İşte burası çok önemli. Aradaki farkı iyi anlamak lazım. Tableau Desktop sizin mutfağınız. Analizleri yaptığınız, raporları tasarladığınız, o harika görselleri yarattığınız yer. Yaratıcılığınızın konuştuğu atölyeniz. Tableau Server veya Online'sa o hazırladığınız muhteşem yemeği sunduğunuz restoran. Yani eserlerinizi başkalarıyla güvenli bir şekilde paylaştığınız, onların da inceleyebildiği bir galeri gibi düşünün. Kısacası biri yaratmak için, diğeri paylaşmak için.
Peki, tüm bunların sonunda varmak istediğimiz nokta ne? Aslında tek bir hedef var. Daha akıllı, daha hızlı ve veriye dayalı kararlar alabilmek. İşte sektörde buna self-service iş zekası deniyor. Ne demek bu? Şu demek, artık bir pazarlamacı, bir satışçı veya bir finansçı, aklındaki bir sorunun cevabını bulmak için IT departmanının haftalarca rapor hazırlamasını beklemek zorunda değil. Tableau'yla herkes kendi analizini kendi yapabilir hale geliyor. Şöyle bir toparlayacak olursak, Tableau ne yapar? 1. En karmaşık veriyi bile herkesin anlayacağı netlikte bir görsele dönüştürür. 2. Teknik bilgi gerektirmeyen arayüzü sayesinde bunu herkesin yapabilmesini sağlar. 3. Devasa verilerle bile çok hızlı çalışır ve belki de en önemlisi 4. Şirketlerde tahminlere değil, gerçeklere dayalı bir konuşma ve karar alma kültürü oluşturur.
Ve son olarak bu soruyu size yöneltmek istiyorum. Sizin şirketinizin verileri şu anda anlatılmayı bekleyen hangi müthiş hikayeyi saklıyor? Belki de aradığınız o büyük fırsat, o çözüm, şu an önünüzde duran ama dilini henüz çözemediğiniz o rakamların içinde gizlidir. Kim bilir?